Ülkemizde kişi başına günlük ekmek tüketimi iki çarpı on üzeri eksi bir kilogram olup bunun yüzde onu israf olmaktadır. seksen milyon kişinin yaşadığı ülkemizde bir yıl boyunca israf edilen ekmek miktarının kilogram cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bir yıl üç yüz altmış gündür demiş. Öncelikle şunu bulalım. Bir kişi başına düşen israfı bulalım. Şimdi ekmek tüketimi iki çarpı on üzeri eksi birmiş. Bunun yüzde onunun israf olması ne demek? Yani bunun bir bölü onu israfmış. O halde iki çarpı on üzeri ikilik bir israf söz konusu. Gerçekten üzücü bir şey. seksen milyon kişinin yaşadığı ülkemizde, bu da bu soruda bize bir kamu spotu olsun o halde. seksen milyon kişinin yaşadığı bir ülkede şimdi günlük bir kişiye bu kadar israf. seksen milyon kişiye ne kadar olur? seksen milyonu yazalım. seksen milyonun yanında altı tane sıfır olur. Çarpı iki çarpı on üzeri eksi iki. Bakın bu bir günlük, bir günlük seksen milyon, tamam mı? seksen milyon kişi. Bir günlük seksen milyon kişinin israfı bu kadar. Bize üç yüz altmış günlük olan lazım. Ne yapıyorum? üç yüz altmış ile çarpıyorum. üç yüz altmış çarpı yani bir yıllık seksen çarpı iki çarpı on üzeri dört geldi. Bu da bir yıllık seksen milyon, yani sorunun bizden istediği miktar. Bunu bir düzenleyelim. Şurada iki tane sıfır var. Buradan onun karesi gelecek yani. otuz altı çarpı sekiz çarpı iki çarpı on üzeri altı geldi. Onun karesi şuraya geldi işte. on üzeri altı oldu. Bu işlemi bir yapalım. Ee, buradan otuz altı çarpı on altı çarpı on üzeri altı gelmesi lazım. Şurada hemen otuz altı ile on altıyı çarparsak otuz altı, on sekiz, yirmi bir yapar. Buradan da otuz altı ile çarptığımızda beş yüz yetmiş altı on üzeri altı yapar. Bakın bilimsel gösterimi için bir ile on arasında olması gerekiyor. O halde bunu iki virgül sola kaydırırsak beş virgül yetmiş altı oldu. Buradaki sayı küçüldüğü için burayı büyütmem lazım. Burası da on üzeri sekiz oldu. beş virgül yetmiş altı çarpı on üzeri sekiz.